Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Moto Trackday Project'te H iki R inceleyeceğiz, deneyeceğiz, test edeceğiz arkadaşlar. Ee, top speed'ini, drag yarışta kaç saniye yaptığını, Around the Map'te nasıl olduğunu ve modifiye seçeneklerini göstereceğiz. Sonra videoyu kapatacağız. Şöyle motorumuzun yanına gidelim. Motorumuz şöyle arkadaşlar. Ee, şurası karbon fiber detayı var. Şöyle güneşi çekeyim. Şöyle gördüğünüz gibi karbon fiber detayları. Şöyle ineyim daha iyi olur. Şuraya falan komple karbon fiber ön taraf. Geldiğinde şuraları hafif gri renkte geliyor, koyu gri. Ve onu değiştim, siyah yaptım. Şurada değişik bir şey var ama şu onun ne olduğunu bilmiyorum. Egzozu falan böyle. Jantları orijinal bıraktım. Çok hiçbir şey değişmedim başka zaten. Böyle bir motor dıştan. İçten de böyle göstergesi çalışıyor, devir göstergesi. Şöyle bir inelim. Fiyatı falan zaten biliyorsunuzdur da yine göstereyim. Yani dokuz yüz milyon fiyatı arkadaşlar. Top speed'i şöyle dört yüz beş. Ee, hızlanması fazla iyi değil. Biraz yavaş hızlanıyor ama dönüşleri de kötü. Frenleri de hiç yoktan iyidir. Ya bu zaten hız için, yani dönüş için değil. Genelde drag'da kullanın yani. Şöyle göstereyim. Tamam. İçi de böyle zaten, biraz içten süreyim. Sonra dışa geçeriz. Dediğim gibi deviri göstergesi çalışıyor. Bu güzel. Gördüğünüz gibi. Şimdi gidelim hemen drag yarışına. Motor çok iyi dönmüyor tabii G P'ler gibi. Tamam, bu kadar içten sürüş yeter ya. Böyle biraz egzoz patlatalım. Ee, amortisörlerini biraz bastım tekere gelmesin diye. Yoksa yükseltirseniz çok güzel teker yapılıyor bununla. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi bir nokta iki milyar para oldu. Ee, bendeki motorlar bittikten sonra parayla diğer kalanları da alıp hepsinin videosunu çekmeye çalışacağım. Ee, ben hesapladığım kadarıyla üç nokta dört milyar gerek kalan motorların hepsini almam için. Tabi de garajda yer açmam lazım parayla. Onun için de yani toplam dört milyara yakın lazım işte. Şu anda dörtte biri var. Motorun top speed'i konuşurken söylemedim ama görmüşsünüzdür. Şimdi manuelde e, teker teker her vitesine kadar basıyor göstereceğim. Zaten top speed tekrar görmüş oluruz. Birinci vitesteyiz.
yüz otuz altı ikinci vites. <clears throat> yüz yetmiş yedi üçüncü vites. iki yüz yirmi dört dördüncü vites. iki yüz yetmiş altı beşinci vites. üç yüz otuz dokuz altıncı vites. dört yüz beş dört yüz altı gördüğünüz gibi fren yapalım. Frenler, evet. Bu motor için çok kötü bir fren. Manuelden otomatiğe alalım. Şimdi Around the Map yarışına girelim bir. Burada zaten pek iyi performans yapamayacağım. Yani zaten pek iyi dönmüyor. Ben de beceremiyorum dönmeyi. bin altı yüz on yedi wins olmuş be. Sizin win sayınız kaç arkadaşlar? Yorumlara izleyenler yazsın. Yani ben girdiğim serverlarda hiç beş yüzden fazla wins olan görmedim. Yani win olan wins ne diyorsam. Bilmiyorum, var mıdır daha yüksek değil. Yine de kötü değil. Bu aralar artık zaten fazla girmiyorum. Şöyle yarış hemen bitireyim. Yarışırken fazla konuşamıyorum arkadaşlar. Ne diyeyim yani şimdi yarışta. Motor zor dönüyor yani. Öyle. İnşallah bitireceğiz. Biraz yavaş ve dikkatli sürmeye çalışıyorum. İyi bir skor yapamayacağız zaten. Motora ne oluyor ya? <laughs> Kaldırıma çarpıp ön kaldırıyoruz. Değişik. Batırdık şu an yarışı. Heh. Sonunda topladık ama aşırı kötü bir skorla da bitireceğiz. Bakalım kaç yapmışız. bir kırk beş. Baya kötü. Baya baya kötü. Belki oyun sonuncusu olmuşuzdur. Bu da bir rekor.
Şimdi gidip modifiye seçeneklerine bakalım arkadaşlar. Sonra da videoyu kapatayım. <clears throat> Sesim nasıl çıkıyor hiç bilmiyorum da valla. Videodan izlediğim kadarıyla pek iyi çıkmıyor videolarda. Ama yapacak bir şey yok. Amaç bilgilendirmek, eğlenmek falan filan. <clears throat> Ee, heh. Arkadaşlar şu karbon fiber detayı boyarsanız eğer bir daha geri olmaz, siyah yaparsanız gözükmez. Haberiniz olsun, ondan hiç boyamayın. Jantları da değiştirseniz bir daha aynısını yapamıyorsunuz. Bildiğim kadarıyla. Neyse, jantların rengi zaten değiştirebiliyorsunuz böyle ama değişmeyin bence. Ön çamurluk böyle. Şuraya amortisör böyle. Diğerini gösterme gerek yok. Önü zaten demin gösterdim. Şu renk yakışıyor da hiç gerek yok. Şu yeşil demirler. Şu yan tarafı. De benzin deposu ve arka kanat. Böyle arkadaşlar. Ee, şuraya buradaki yazıları kaldırabiliyorsunuz. Kawasaki H iki R yazısını. Bunları. Ama gerek yok. Jantlarını değişebiliyorsunuz. Her motordaki gibi. Şöyle bakalım. Başka güzel bir jant yok zaten. Bir de çok zor değişiyor. Basıyorum değişmiyor arada. Vallahi hep aynı renk. Neyse. Orijinal jantı iyi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ya böyle. Böyle çıkarayım. Motorumuz böyle arkadaşlar. Daha diyecek bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, ya bir dahaki videoda hangi motoru şey yaparım, videosunu çekerim bilmiyorum. Bir tane olanlardan çekerim artık. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, takip etmeyi unutmayın. Şimdilik görüşürüz.